Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar milyarder ağaçlar yapıp milyarder olmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Videomuza hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi birazcık etim, sonrasında tohum, toprak ve birkaç tane demir eşyalarım var. Levelim bile sıfır arkadaşlar. Bakalım ne kadar milyarder olacağız. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videomuza da bu arada beğeni atıp yorum atıp kanalımıza abone olursanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Ben köy ararken bakın burada görmüş olduğunuz gibi altın bloğu buldum. Hemen bunu alalım. Bundan milyarder ağaçlar yapacağız. Buradaki her şeyi alacağım arkadaşlar. Belki lazım olur. İleri tarafta bir tane köy varmış. O köyün yanına doğru gidelim hemen. Şurada bir yerde olması lazım. Aha gördüm, bakın şurada. Arkadaşlar köye geldik. Buradaki tarlanın bütün odunlarını almam gerekiyor. Şöyle alalım bir. Evet, ilk ağacımız yemek ağacıymış. Hemen yapalım. Nasıl oluyormuş? Şöyle etlerimizi bırakıyoruz. Sonrasında odunları böyle bırakıyoruz. Sonrasında toprakları da böyle bırakıyoruz arkadaşlar. Nereye gitti? Anam! Şuraya bakın. Bir tane ağaç çıktı arkadaşlar. Yapar yapmaz ağaç çıktı. Altında da görmüş olduğunuz gibi inekler falan var. Ben bunları kestiğimde tekrardan çıkacak mı? Şunu alalım bir. Hadi bakalım. Ana şuna bakın, ne kadar değişik bir ağaç. İçine bakayım. Uuu, şuraya bakın. Baya fazla yiyeceğim oldu. Bunu kesersem ne olur? Ah, hepsini kesebiliyorum. Acaba bunları kesmeyecek miydik? Tamam, tekrardan çıkar herhalde. Bu nasıl bir ağaç ya? Şimdi diğer ağacımızı yapacağız. Bakın arkadaşlar, buradaki köylüler o kadar zengin ki saman balyalarının arasına altın blokları bırakmışlar. Tabii ki bunları alacağız arkadaşlar. Demek ki gerek yokmuş bu köylülere. Fazladan altın bloğu bulunca saman balyasına sıkıştırmışlar. Baksanıza. Burada da golem yapmaya çalışıyorlarmış. Yapmamışlar. Buradaki demirleri de alalım. Sonrasında kimsenin bilmediği elmasların yerini biliyorum arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi gizli bir elmas yeri var. Aşağıya doğru ineceğiz. Burayı kıracağız ve bunun altından elmas çıkacak. Tabii ki arkadaşlar arada nefes almamız gerekiyor. Şöyle şunları bir kıralım. Evet arkadaşlar, buradaki elmasların, bir şey diyeceğim. Bana Yunus'un lütfu nereden geldi? Buradaki elmasların hepsini aldım da buradaki Yunus bana yardım etti galiba. Bakın burada Yunus balığı var galiba. Neredesin Yunus balığı? Aa buradaymış, bak bana yardım etmeye gelmiş. Arkadaşlar ağacı şöyle yapıyormuşuz. Tabii ki kask yapmayacağız. Demir bloklarını böyle yapıyoruz. Altın külçelerini de böyle bıraktığımızda görmüş olduğunuz gibi bir yerde spawn oldu. Aha baksanıza, elmastan bir ağaç. Kocaman bir ağacımız oldu. İçinde neler var? <gasps> Eşyalar var mı? Şunları alabilir miyim? Hepsini alacağım hatta. Hepsini alalım. Şu dandik eşyaların hepsini atalım. Ama neyse ya, onu da attım. Şimdi almak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, çok fazla elmasımız, altınımız, bunlar var ya. Çok fena şeyler he. Şunu da alalım. Buradaki elmasları almama gerek yok. Zaten sınırsız bir şekilde elmas ağacı yapabilirim. Şimdi kimse görmeden şunu şuraya bir saklayayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Köylülerin hepsi bir anda benim üzerimdeki eşyaları almaya çalışabilir. Kimse görmedi değil mi? Etrafta kimse yok. Tamam, hazinemiz gizli yerde. Şimdi birazcık daha ağaç yapacağız. Arkadaşlar şimdi buradaki taşlardan gerekiyor. Şunlardan birkaç tane alalım. Altın blokları böyle. Buradaki taşları böyle bırakıyoruz. Sonrasında altın parçalarını şöyle bıraktığımızda bakın yumurtası oldu.
Yumurtayı elime aldım da arkadaşlar nerede spawn oldu? Oo baksanıza. <gasps> Sakin olun, sakin olun. Şuradaki sandığınızı alıp hemen gideceğim. Arkadaşlar şunlara bakın, ateş direnci var. Obsidyenler. Aa şuna bakın, netherite külçesi de geldi. Tamam sakin olun, biz size saldırmayacağız. Şöyle ateş direncinden iki üç tane alalım. Merhaba. Size vursam acaba bana saldırır mısınız? Vursam mı acaba? Ne oldu? Hadi bana saldırın. Hadi bana vurun ne olur. Hiçbir şey yapamazsınız. Sizi var ya mahvederim. Sana da şöyle iki üç tane vurayım. Hadi kaçalım kaçalım kaçalım. Diğerleri gelmeden hemen kaçalım. Şimdi buradaki evden birazcık taş alacağız arkadaşlar. Bakın buradaki taşlar birazcık daha değişik. Baksanıza. Nedir taşları üretiyor buradaki köylüye bakın. Bu köy ne kadar değişik. Bunlar ne? Kuvarstan sütunlar üretmiş arkadaşlar. Şimdi buradaki crafting table'ı kullanacağız. Magma kremini şöyle bırakacağız. Sonrasında kuvars sütunları böyle bırakacağız. Nether tuğlasını da böyle bırakacağız. Bakın arkadaşlar. Çok değişik, enteresan bir tane ağaç yaptım. Böyle bir ağaç olabilir mi? Oo baksanıza Wither kafatasları da var. Bunlar değerli arkadaşlar. Bunların hepsini bir alalım. Bedavadan Wither kafatasımız oldu. Şunları alalım. Bakalım burada neler var. <gasps> Bu zırhların hepsini atalım. Bunları alacağız. Bakın arkadaşlar daha da güçlü zırhlarım oldu. İyice milyonerleşiyorum he. Arkadaşlar son ağacımızı yapacağız. Baksanıza ağaçların güzelliklerine bakın. Çok güzel duruyor uzaktan. Hele hele şuradaki ağaç var ya, inanılmaz güzel duruyor. Şimdi son ağacımızı yapalım. Bakalım bu ağaç neymiş. Ağlayan obsidyenleri buraya bırakacağız arkadaşlar. En taşlarını böyle bırakıyoruz. Sonrasında buraya da ametist bloklarını bırakıyoruz. Buradaki görmüş olduğunuz ağaç ise böyle arkadaşlar, şuna bakın. Abi bu ne? Ben buradaki şalteri indirsem acaba ne olacak ya? Çok korkuyorum ama. Deneyelim arkadaşlar. Bu şalteri bir indireceğiz bakalım. Allah! Köylünün biri geldi. Merhaba abi. Merhaba abi. Nasılsın? İyi misin? Ne satıyorsun acaba? Abi elitra satıyor ağlayan obsidyene. Şuradan ağlayan obsidyen toplayalım hemen. Arkadaşlar on altı tane topladım. Bakalım on taneye bir tane bundan aldım. Birazcık da en taşından gerekiyor. Köylü nereye gittin? Kaçma sakın bir yere. Şundan da alayım. Ne? yirmi tane mi? Arkadaşlar bayağı fazla topladım. Şunların hepsini bir alalım. Şuradan çıkacağız. Hey Rüstem gel buraya gel. Bakın havai fişeklerimizi aldık. Sonra yatak aldık beş tane. Aa bunlar böyle üst üste bırakılıyor muymuş? Teşekkür ederim her şey için. Şunu şöyle bir takalım. Bakın arkadaşlar çok fazla paramız oldu. Her şeyimiz oldu yani. Uhu! Şuradaki gizli sandığımızdan da milyarder eşyalarımızı alalım. Bayağı zengin olduk. Arkadaşlar eşyalarımın hepsini aldım. Buradaki görmüş olduğunuz sandığımdan kimse almamış. Şöyle elitramızı takalım. Zengin olduğumuza göre artık uçabiliriz. Arkadaşlar beş tane ağaç yaptık. Hangi ağacı sevdiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Ben şuradaki elmas ağacı daha çok sevdim. Çünkü buradaki çıkan elmas madenlerle her şey yapılabilir. O zaman arkadaşlar yapmamız gereken bir şey daha var. Siz de bekliyorsunuz kesin bunu. Şu Wither'ı bir spawn edelim. Merhaba, sen böyle spawn oluyor mu? Tüh be, olmuyormuş. Peki ben bunu böyle yaparsam üç dört kafalı Wither olur mu?
Allah olmuyormuş. Öyle çabuk çabuk. Vuramıyorum vuramıyorum. İmdat yardım. Ha ne olacak acaba? Tüh. Şimdi arkadaşlar Wither'ın canını okuyacağım. İzleyin. Gel bakalım, hiçbir şey yapamazsın bana. Sana şöyle yavaş yavaş vuracağım. Aha vuramıyorum. Gel bakalım, ikinciyi vurdum. Üçüncüyü vurdum. Bana hiçbir şey yapamazsın. Birazcık uzaklaşalım arkadaşlar. Bakın tepemde dolaşma. Git. Vallahi bak milyarderim ben. Beni, beni hiçbir şekilde yenemezsin. Allah ne yerin dibine soktu beni. Bana bak, bırak beni. Gömmeye çalışıyor. Ölmeden gömmeye çalışıyor beni. Gel bakalım sen şöyle bir tane daha vuralım. Hadi bakalım bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Bak bana öyle hareketler yapma. Yakına geliyor bir de, yakına geliyor. Gel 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 hadi bakalım. Kim kimi dövecek? Normal kılıçla keserim seni. Bak canımı bile götüremiyorsun. Kaçma kaçma. Wither'a bakın arkadaşlar. Benden kaçıyor. Ne kadar korkak Wither'mış ya. Birazcık altın elmadan yesem mi? Tüh canım bile gitmiyor. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi milyarder olunca böyle oluyormuşuz ya. Bana bak, bana çok level vereceksin. Vallahi seni mahvederim ha. Çabuk level ver bana bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Aa bak ya, beni yine mezara soktu ya. Kardeşim kaçamazsın öyle. Gel bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Sana kılıçla vuracağım bundan sonra. Gel hadi bakalım. Kaçma. Sen niye terbiyesizlik yapıp her tarafı patlatıyorsun he? Ben sana demedim mi? Misafirler gelecek. Akıllı ol demedim mi? He? Ver bakalım şuradaki Wither yıldızını nasıl alabiliriz? Wither yıldızımızı da aldık. Ben buna Wither yıldızı diyorum ama neyse. altı bin level mi oldu? altı bin level oldum. Ay çok güzel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Wither'ı da dövdüm görmüş olduğunuz gibi. Yani ben artık Wither'ları dövmekten sıkıldım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Siz de bunu kendi Minecraft oyununuzda yapabilirsiniz. Açıklama kısmında nasıl yapacağınıza dair bir tane link var. Oradan yapacaksınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aşağı inmişken bir de like atıp abone olup yorum atıp bir de bildirimleri açarsanız, bir de e, x artı eşitleri kosinüs beta pi on dört'ü alırsanız kaç çıkar onu bir hesaplarsanız çok iyi olur. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de bay bay.